Merhabalar. Bugün bölünebilme kurallarıyla derslerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bunların da P D F'ini açıklamalar bölümüne koyacağım. Şimdi bölünebilme kuralları dediğimizde tam bölünebilme kurallarını tabii ki anlıyoruz. Bu konu sadece T Y T'de değil, A Y T'de de geliyor arkadaşlar. iki bin yirmi üçte gelmiş örneği var. Hem A Y T'de hem T Y T'de ve son yıllarda düzenli olarak <clears throat> sınavlarda çıkıyor. T Y T'de gelen örnekleri de, e, asla yeni nesil soru şeklinde değil, tamamen klasik soru tarzlarında sorular geliyor. Şimdi bölünebilme kurallarını bir tekrar edelim. iki ile bölünebilme son rakam çift sayı olmalı demişiz. Yani mesela ne olur? yüz yetmiş dört gibi değil mi? Son rakam çift sayı olan herhangi bir şey olabilir. Burada yanlış şeye bastık. yüz yetmiş dört gibi sonu çift sayı olacak. Bakın burada ne demiş dört ile bölünebilmede? <clears throat> Son iki basamaktaki sayı dördün katı ya da sıfır sıfır olacak. Burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Arkadaşlar iki ile bölünebilmede son rakam ikinin katı olacak veya sıfır olacak. dört ile bölünebilmede de son iki basamak dördün katı ya da sıfır sıfır olacak. Yani ne oldu? Genişledi. Veya sekiz ile bölünebilmede de son üç basamak sekizin katı ya da sıfır sıfır olacak. iki ile bölünebilmede son rakam, dört ile bölünebilmede son iki rakam, sekiz ile bölünebilmede de son üç rakam. Mesela burada bin yedi yüz kırk sayısı kırk dördün katı olduğu için sayı olarak, e, dörde tam bölünür. Veya on dokuz bin sayısı son üç rakamı sıfır olduğu için sekiz ile tam bölünebilir. Şimdi üç ile bölünebilme ve dokuz ile bölünebilme kuralı da kendi aralarında akraba kurallar. Şöyle söyleyelim arkadaşlar. üç ile bölünebilmede rakamlarının toplamı üçün katı olmalı. dokuz ile bölünebilmede de rakamlarının toplamı dokuzun katı olmalı sayının. Rakamlarının toplamı sıfır ya da üçün katı, sıfır ya da dokuzun katı derler ama zaten sıfır da hem üçün katıdır hem dokuzun katıdır. sıfır da olur yani. beş ile bölünebilmede son rakam sıfır ya da beş olmalı. Yani esasında son rakam beşin katı olmalı. on bir ile bölünebilme biraz değişik bir kuraldır arkadaşlar. Sondan başlayarak bakın sağdan başlayarak artı eksi artı eksi artı diye gideriz. Ama başlangıç yeri sağ taraf. Artıları toplarız A, C ve E. Eksileri de toplarız. Çıkardığımızda sonuç on birin katı olmalı. Buna da bir örnek birazdan vereceğiz. Kuralını bilmediğimiz sayılar için sayının aralarında asal <clears throat> çarpanlarının kurallarına bakarız. Aralarında asal ne demek? Ortak böleni olmayan. Mesela on iki için üç ve dördün kuralına bakarız. iki ve altının bakamayız. Çünkü iki ve altı aralarında asal değil. İkisi de ikiye bölünüyor. Aralarında asal olması için ortak böleninin olmaması lazım. Mesela dört ve dokuz asal sayılar değil ama hem dört hem de dokuzu bölen sadece bir var. İşte bunlar aralarında asal. Dolayısıyla otuz altının kuralı için dört ve dokuzu, kırk beşin kuralı için beş ve dokuzu kullanabiliriz.
Şimdi geçelim örneklerimize. kırk yedi A bir sayısı üç ile tam bölünebiliyorsa A kaç farklı değer alabilir? Şimdi rakamlarını bir toplayalım. yedi, dört daha on bir, bir daha kaç etti? on iki. on iki zaten arkadaşlar üçün katı. O zaman ben buraya sıfır yazabilirim. Bakın ilk sayıyı yazdıktan sonra bunun üzerine üç ekleyerek giderseniz üç ile bölünebilmedeki yine bir üç ekleyelim altı, bir de üç ekleyelim dokuz. Bütün sayıları bulmuş olursunuz. Tek tek hepsini araştırmanıza gerek yok. Yani bulabileceğiniz ilk sayıyı bulun. Daha sonra üzerine üç ekleyerek devam edin. Kaç tane sayı olabiliyormuş? dört tane. Bir de soruda arkadaşlar rakamları farklı demiş mi gibi veya çift demiş mi, tek demiş mi, bunlara çok dikkat edin. Bazen iki sayıya birden tam bölünebiliyor. Mesela bu soruda öyle demiş. Sayısı üç ve beş ile tam bölünebilen rakamları farklı bir sayıdır. A en çok kaç olur? Şimdi beş ile bölünebilme kuralı neydi? Son rakam sıfır ya da beş olacak. Bakın son rakamları ilgilendiren beş, dört gibi kurallar varsa o kuralları öncelikle uygulayın. Yani önce son rakamı ilgilendiren kuralı uygulayalım. Son rakam ya sıfır olacaktı ya da beş olacaktı. Peki bak burada çok önemli bir şey var. Ne diyor? Rakamları farklı diyor. Dolayısıyla sen şu an artık bu sayıyı kullanamazsın. beşlerin aynı olduğunu görüyoruz. üç ile tam bölünmesi için rakamları toplamı üçün katı olacaktı. beş, altı, yedi, sekiz. sekize en yakın üçün katı ne var? dokuz var. Ben A'ya bir eklerim. Sonra üzerine üç ekle, dört eklerim. Sonra üzerine üç ekle, yedi eklerim. Bir üç daha eklesem on olur. Rakam olmaz. Şimdi burada dikkatli arkadaşların gözünden kaçmayan bir durum var. Nedir o? Bakın rakamları farklı demiştik. E burada birler aynı oldu. biri almayacağız. Dolayısıyla A en çok kaç olur demiş? yedi. Kaç tane değer olur deseydi sakın üç demeyin, iki. Değil mi? Bunlar çok önemli ayrıntılar arkadaşlar. Esa, e, isterseniz bu soruyu önce bir sizler durdurun, bir yapmaya çalışın. Sayısı dört ile tam bölünebiliyorsa A kaç farklı değer alır demiş. Şimdi dört ile tam bölünebilmenin kuralı son iki basamaktaki sayı dördün katı olacaktı. Yani ben onu bir kez daha yazayım. yüz yirmi dört üç A. Bakın dördün katı ne var? otuz iki var. Sonra üzerine bir dört ekleyin arkadaşlar. otuz altı var. Üzerine bir dört eklesek kırk olur. O üç ile başlamıyor. Demek ki otuz iki ve otuz altı. A kaç farklı değer alıyormuş? iki. Rakamları farklı demiş mi? Dememiş. Sadece son iki basamağa bakıyoruz. Burada rakamların toplamı değil, sayının kendisi, yani bu otuzla başlayan sayı dört ile tam bölünebilmeli.
Şimdi diyor ki sayısının on bir ile tam bölünebilmesi için A rakamı kaç farklı değer alır? Şimdi on bir ile tam bölünebilmede başlangıç noktası sağ tarafta. Üzerine artı koyarak başlıyorduk. Böyle ilerliyorduk. Artı eksi artı eksi. Şimdi artıları toplayalım. yedi, A ve kim var? iki. Eksi, aç parantez, eksi yazdıklarımızı da toplayalım. dört ve üç. dört ve üç var. yedi, A ve iki var. Şurası dokuz artı A oldu. Eksi, şurası yedi çıktı. Eksiyi de dağıttık. Eksi yedi oldu. dokuzdan yedi çıktı. Sonuç iki artı A oldu. Bakın bu iki artı A on birin katı olacak. sıfır olabilir. on bir olabilir. Eksi on bir olabilir. yirmi iki olabilir. Eksi veya artı katı sıfır da dahil olabilir. A'ya ben burada dokuz verebilirim on bir olması için. sıfır olması için eksi iki vermem lazım ama A bir rakam olmaz. Ee, veya işte eksi on bir de olmaz değil mi? yirmi iki de olmaz. A'nın tek bir değeri var. O da dokuz. Sağdan başlıyoruz. Artı, eksi, artı, eksi diye gidiyoruz. Artıları topluyoruz. yedi, A ve iki. Eksileri topluyoruz. dört ve üç. Bu çıkarma işleminin sonucu on birin katı olacak. sıfır, on bir, yirmi iki gibi. Şimdi geldik iki çarpanlı durumlara. Mesela burada ne demiş arkadaşlar? otuz altı ile tam bölünebilmektedir. Yani otuz altı kural olarak neye bakmamız lazım? dört ve dokuza. dörde ve dokuza tam bölünebilmeli. A'nın alacağı değerler toplamı nedir? Her zaman son rakamı ilgilendirenlere bakıyorduk önce. dört ile tam bölünebilmesi için son iki rakam dördün katı olacak. yirmi olabilir. yirmi dört olabilir. yirmi sekiz olabilir. Rakamları farklı falan dememiş. <clears throat> Şimdi dokuz ile tam bölünmesine bakıyorum. Rakamları toplamı dokuzun katı olacak. üç, iki daha beş. O zaman A'ya ne yazarım? dört yazarım. Çünkü beş, dört daha dokuz. dört, üç daha yedi, iki daha dokuz. A'ya sıfır yazabilirim veya dokuz yazabilirim. Bakın sıfır yazdığınızda dört, üç daha yedi, iki daha dokuz oluyor. Bunun üzerine dokuz eklerseniz dokuz oluyor ya. dokuz, dokuz, on sekiz. dört, üç daha yedi, iki daha dokuz. dokuz da yazarsak araya on sekiz. Sadece dokuz ile bölünebilmede sıfır koyduğunuz zaman sıfır koyabiliyorsanız onun üzerine dokuz ekleyebiliyorsunuz. Bunlarda dokuz eklediğinizde mesela dörde olmuyor, rakam olmuyor. sekiz, iki daha on, on üç etti şu an. on üçe en yakın dokuzun katı ne var? on sekiz var. O zaman kaç eklemem lazım? beş. A'nın alabileceği değerler toplamı dört, dokuz, sıfır ve beş. O zaman kaç etti? on sekiz etti arkadaşlar.
Evet, videoyu durdurun. Bu soruyu da siz yapmaya çalışın. Sayısı kırk beş ile tam bölünebiliyorsa A artı B en çok kaç olur? Şimdi ben çözüyorum. kırk beş ile tam bölünebilmenin kuralı için hangi rakamlara bakacağız? beş ve dokuza bakacağız. Şimdi beş ile bölünebilme kuralı son rakam ya sıfır ya da beş. dokuz ile bölünebilme kuralı rakamları toplamı dokuzun katı olacak. yedi, üç daha on, on bir etti burası. on sekize tamamlamak için A'ya yedi verdim. Buradan A artı B yedi çıktı. Burada ise yedi, üç daha on bir, on altı. Bakın yedi, üç daha on bir, beş daha on altı. on altıya en yakın on sekiz var. Buradan da A artı B yedi çıktı. A artı B'nin tek bir değeri varmış. yedi. Şimdi geldik arkadaşlar kalanlı işlemlere. Bölünebilme kurallarını gördük. Gördüğümüz bütün bölünebilme kuralları esasında kalan bulmak için de uygulanabilir. Yani mesela bir sayının on ile bölümünden on ile tam bölünmesi için son rakamı sıfır olmalı. Sonunda dört yazıyorsa ona bölündüğünde de dört kalır. Veya rakamları toplamı yirmi iki olan bir sayı düşünün. yirmi ikiyi üçe böldünüz. üç kere yedi yirmi bir. bir kalıyor. Demek ki bu sayı üçe bölündüğünde bir kalıyor. Mesela bakın burada ne demiş? Bu sayısı, sayı beş ile bölündüğünde kalan ikidir demiş. beş ile bölündüğünde kalan iki. A'nın alabileceği değerler toplamı nedir? Şimdi sayın arkadaşlarım son rakam sıfır veya beş olduğunda beşe tam bölünüyordu. Bizimki iki kalması için bu ikisine de iki ekliyorum. Ya böyle olmalı ya da bin iki yüz yetmiş yedi olmalı değil mi? Yani A'nın alacağı değerler iki ve yedi. Toplamları da kaç eder? dokuz. Son rakam sıfır ya da beş olduğunda tam bölünüyordu. iki kalması için iki veya yedi olmalı. Burada ne demiş? dört ile bölümünden kalan üçtür. A'nın değerleri, alabileceği değerler nelerdir? Şimdi dört ile bölümünden kalan üçtür. Bakın şöyle son iki basamak dörde tam bölündüğünde sayı dörde tam bölünüyordu. O zaman dörde bölündüğünde son iki basamağın kalan kaç olması gerekir? üç olması gerekir. Bu arada WhatsApp'tan mesaj geldi, kusura bakmayın. <laughs> Siz onu görmeyin. Ee, son iki basamak dörde bölündüğünde üç kalması gerekir. Şöyle bakalım. iki yüz on yedi, on beş, A diye gidiyor ya. Şimdi şöyle yapmanın bir sakıncası olabilir.
Mesela elli iki arkadaşlar dördün tam katı değil mi? elli iki dördün on üç katı. Kalan üç olması için ben buna bir üç eklesem elli beş. Sonra elli altı dördün tam katı. elli altıya üç eklesem elli dokuz. Güzel. Ama bunda kaçırabileceğimiz bir şeyler var. Benden size tavsiye. Buldunuz ya bunları elli beş, elli dokuz. dördün katına üç ekleyerek. Şimdi bakın burada dört eklenerek gidiyor, görüyor musunuz? elli beşe dört ekledin elli dokuz. Bir dört daha ekleyemiyorsun. Fakat bir dört daha çıkarabiliyorsun. elli bir olabilir. elli beşten dört çıkar. E bu nasıl oldu? Son iki basamak kırk sekiz olsaydı dörde tam bölünecekti. üç kalanı vermesi için üç ekledik elli bir. Biz mesela demin bunu kaçırmıştık. Ama şuradan kontrol ederek kaçırmayız. Üzerine dört ekleyip dört çıkarabiliyor muyum gibi. Demek ki A beş olabilir, dokuz olabilir, bir olabilir. dokuz, on, on beş olur. Toplamları. Alacağı değerler de beş, dokuz ve bir. Şimdi geldik on bir ile bölümünden kalan üç olan bir soruya. Demek ki biz burada hani artı eksi artı gidiyorduk ya arkadaşlar. O artı eksi artı giderken sonuç dokuza bölündüğünde üç kalacak. Yani şöyle gösterelim. Ee, dokuz, A, iki, yedi, beş bizim sayımız. Ben şimdi burada şöyle sağdan başlıyorum. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Artıları topluyorum. dokuz, iki ve beş. Eksi, eksileri topluyorum. Artı yedi. dokuz, on altı, eksi A, eksi yedi, eksi yedi attım. on altıdan yedi çıktı. dokuz, eksi A. Bu dokuz eksi A sayısı on bire bölündüğünde kaç kalacakmış? üç. Yani bakın ne olabilir biliyor musunuz? K'ya sıfır verin. K'ya sıfır verirseniz burası kaç çıkar? üç olabilir. Veya on dört olabilir. K'ya bir verin. K'ya iki verin yirmi beş olabilir. Burada olabilecek değer hangisi arkadaşlar? Çok açık. Burada ancak sonucu üç yapabiliriz. Yani ben A'ya altı verirsem üç olabilir. Bakın siz burada K'ya sıfır verdiğinizde üç kalır. bir verdiğinizde on dört kalır değil mi? iki verdiğinizde yirmi beş kalır gibi. Yani bu dokuz eksi A'nın sonucu bunlardan hangisi olabilir? üç olabilir. A'ya altı veririz. Şimdi burada ikili bir durum var. Yani sayı beşe bölündüğünde kalan iki, dokuza bölündüğünde kalan bir. A artı B kaç farklı değer alır? Yine her zaman son rakamı ilgilendiren kuralla devam edin. beşe bölümünden kalan iki, yani son rakam ya sıfırın iki fazlası iki ya da beşin iki fazlası yedi. Son rakam iki veya yedi. sıfır ve beş olunca tam bölünüyordu. iki kalması için iki veya yedi olacak. dokuza bölümde kalan bir. Bakın dokuzun tam katı olan sayılar nasıl gidiyor? dokuz, on sekiz diye gidiyor. Kalan bir olacaksa benim rakamları toplamım ya on olacak Ya da on dokuz olacak. yirmi yedinin bir fazlası yirmi sekiz de olabilir ama bunlar yetişmez oralara diye düşünüyorum. Rakamları toplamı dokuzun tam katıysa tam bölünüyordu. Ya on ya on dokuz olacak rakamların toplamı. Şimdi topluyorum. dört, üç daha yedi, iki daha dokuz. on olması için A'ya bir yazarım. on dokuz olmuyor zaten, fazla geliyor. A on olması lazım o zaman. yedi, üçten on dört. on dördü on dokuza tamamlarım. A'ya kaç yazarım? beş yazarım. A artı B buradan üç çıktı. A artı B buradan on iki çıktı. İki farklı değer alabilir. Yani önce beş ile bölümden kalan iki olmasını hallettik. Sonra dokuza bölündüğünde bir kalması için ya dokuzun bir fazlası ya da on sekizin bir fazlası olmalı dedik rakamları toplamı. O ikisini tamamlayarak devam ettik. Şimdi sorumuz şu. otuz iki A dört B sayısının dört ile bölümünden kalan iki. üç ile bölümünden kalan bir olan, şurası çok önemli, rakamları farklı bir sayıdır. O da önemli, onu unutursak gitti. Şimdi dört ile bölümünden kalan iki ne demek? Son iki basamaktaki sayı dörde bölündüğünde iki kalacak. Bakın burası kırk olursa dörde tam bölünüyor. O zaman kırk iki olabilir iki kalması için. Bir de buna dört ekleyin arkadaşlar. kırk ikiye dört ekleyin. kırk altı olabilir. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. Son iki rakam kırk dört olduğunda dörde tam bölünür. iki kalması için kırk altı olur. Fakat şurada ne demiştik? Rakamları farklı demiştik. Burada ikiler aynı olduğu için dikkat ettik. Bu sayı gitti zaten. Şimdi geldik diğerine. üç ile bölümünden kalan bir. Yani sayının rakamları toplamını üçe böldüğümüzde bir kalması lazım. Toplayalım. altı, üç daha dokuz, dört daha on üç, iki daha on beş. dört, iki daha altı, on iki, on beş. on beş şu an üçe tam bölünüyor arkadaşlar. üçe bölünce bir kalması için ben buraya bir yazarım. on altı olur. Şu an üçe bölünce bir kalıyor. Bunlarda da üzerine üç ekleyerek gidebilirsiniz. bir, dört ve yedi olabilir. Şimdi bakın dördü alamam. Çünkü rakamları farklı demişti. dört var burada. bir ve yedi olabilir. A artı B en çok ne olur? B burada altı. A da burada yedi. A artı B en çok kaç oluyor arkadaşlar? on üç oluyor. Şimdi deminki sorunun versiyon bir nokta beşi diyebiliriz. Yani biraz level atlattık. Şu sayı bir A iki B sayısı otuz altı ile bölündüğünde kaç kalıyormuş? on üç. A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. Ben şuraya K dersem, yani bir A iki B sayısı otuz altının katından şu ikisini çarpıyorduk. on üç fazla. Şimdi arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Biz otuz altı için aralarında asal nelere bakacağız? dört ve dokuza. Bu sayı dört ile bölündüğünde ve dokuz ile bölündüğünde neler oluyor diye bakabiliriz. Şu kalan var ya on üç. on üçü dörde bölün. dört kere üç on iki. Kaç kaldı arkadaşlar? bir. Diyeceğiz ki bu sayı dört ile bölündüğünde bir kalıyor. dört ile bölündüğünde bir kalır. Şu on üçü yine kalanı bir de dokuza bölün. dokuz kere bir dokuz. Kaç kaldı? dört. dokuz ile böldüğünde de dört kalır. Çünkü bakın şu sayı var ya otuz altı K artı on üç, yani buna eşit. Sen bunu dörde bölsen şurası tam bölünür zaten. on üçü dörde bölüyorsun bir kaldı. Yine dokuza burası tam bölünür. on üçü dokuza bölüyorsun dört kalır. Artık biz şu iki bilgiye göre hareket edeceğiz. dört ile bölündüğünde bir kalır. dokuz ile bölündüğünde dört kalır. Şimdi bir sayı dörde bölündüğünde bir kalıyorsa son iki basamak dörde bölündüğünde bir kalacak. Yani bir A iki B ya. Burası bir olabilir. Yani iki B değil yirmi bir alabiliriz. Şöyle yapayım yirmi bir. Sonra bir A buna dört ekleyin yirmi beş alabiliriz. bir A yirmi dokuz. Bakın yirmi beş, yirmi dokuz ve yirmi biri siz dörde böldüğünüzde bir kalıyor. dört kere altı yirmi dört. dört kere yedi yirmi sekiz. Hep bir kalıyor. dokuza bölündüğünde dört kalacak. O zaman rakamları toplamı bu sayıların ya dokuzun dört fazlası olan on üç olacak. dokuza bölündüğünde dört kalıyor ya. Ya da dokuzun tam katı bir dokuz var, bir de on sekiz var. on sekizin dört fazlası yirmi iki olacak. Bu ikisinden biri yapacağız rakamları toplamını. iki, üç, dört, on üçe tamamlarım dokuz olur. beş, altı, yedi, sekiz, sekize on üçe tamamlarım beş olur. dokuz, on, on iki, on ikiyi de on üçe tamamlarım bir olur. Hiçbiri yirmi ikiye tamamlanamıyor maalesef. A'nın alabileceği değerler dokuz, beş ve bir. Toplamları ne ediyor arkadaşlar? on beş ediyor. Tamamıyla farklı bir soru modeli göstereceğim size. E çok güzel bir soru modeli. Bunu izlediğinizde mutlu olacaksınız diye düşünüyorum. A'nın beş ile bölümünden kalan kaçtır? Bu soruları nasıl yaparız?
Bunlar da sadece beş ile bölünebilme için değil, tüm bölünebilme kurallarını kendi içinde kullanarak şu an söyleyeceğim yöntemi uygulayabilirsiniz. O yöntem nedir? Tek tek gidiyoruz. Bakın yüz yirmi yedinin beş ile bölümünden kalan için son rakamı beşe bölmek yeterli. Kaç kalıyormuş? iki. Şimdi bu işlemi yapıyorum. ikinin küpü kaç? sekiz. sekizi beşe böldüğümde kaç kalıyor? Yine beşe bölüyorum. beş kere beş. üç. Bakın ne yaptım? yüz yirmi yedinin beşe bölümünden kalan ikidir dedim. Son rakamından dolayı. Küpü olduğu için ikinin küpünü aldım sekiz. sekizi de beşe böldüm kaç kaldı? üç. Sakın bölümü almayın ha, kalan. iki yüz on dördün beşe bölümünden kalan son rakam direkt dört. Eğer son rakam beşten küçükse direkt kalan odur. yüz birin beşe bölümünden kalan bir. bir üzeri altı nedir yine? bir. üç kere dört on iki, bir daha on üç. Tabi bir sayıyı beşe bölünce on üç kalmaz. Biz bunu da beşe bölün. beş kere iki on. Kaç kaldı arkadaşlar? üç kaldı. Bakın çok güzel bir yöntem. Bunu bütün bölünebilme kuralları için uygulayabilirsiniz. Mesela videoyu durdurun. Bu soruyu da sizler yapmaya çalışın. Ben şimdi çözüyorum. A'nın dört ile bölümünden kalan nedir? dört ile bölümünden kalan için son iki basamağa bakacağız. Burada son iki basamak sıfır iki. Yani dört ile bölümünden kalan ikiymiş. ikinin küpü kaç? sekiz. sekizi dörde böldüğümde ne kalır arkadaşlar? sıfır kalır. Şurası sıfır çıktı. O zaman bunun da bir önemi kalmadı. Burası ne oldu direkt? sıfır. Şimdi sıfır altının dört ile bölümünden kalan nedir? altı. Pardon. sıfır altının dört ile bölümünden kalan nedir? iki. iki, şurası iki çıktı. iki üzeri dört on altı. on altıyı da dörde böldüğümüzde kaç kalıyor? dört kere dört on altı. Yine sıfır kalıyor. Demek bu sayının dört ile bölümünden kalan sıfırmış. Güzel bir sorumuz var. Bu soruyu okuduktan sonra bence videoyu durdurup bir düşünün. Kendiniz uğraşın. Bunlar da faydalıdır. X bir rakam olmak üzere. Bu sayı on bir x artı bir, üç, altı, sekiz basamaklı şu sağdaki sayı eşit olduğuna göre A kaçtır diyor. A kaçtır diyor. Ben çözüyorum. Çözmek isteyenler kendileri videoyu bir durdursun. Bakın şu kareyi açıyorum. Birincinin karesi yüz yirmi bir x kare. Birinci ve ikincinin çarpımının iki katı, o şekilde açıyorduk değil mi? yirmi iki x artı ikincinin karesi bir eşittir iki yüz on üç a kırk beş seksen yedi. Arkadaşlar bakın şu, şurası on birin katı. on bir katı. E şu da on birin katı. on birin katı. Şurada ne kalmış? bir kalmış. Şimdi o zaman bu sayı on bir ile bölününce bir kalır diyoruz. Şu yandaki çarpanlar x'ler önemli değil. Sen on birin katıyla bir sayı çarparsan on birin katı çıkar. Bizim iki yüz on üç A kırk beş seksen yedi sayımız on bire bölündüğünde bir kalacak. O zaman sağdan artı eksi artı eksi artı eksi artı eksi yaptım. İşte artıları topluyorum. yedi, beş daha on iki, bir daha on üç, on üç artı A. on üç artı A eksi. Negatifleri topluyorum. sekiz, dört daha on iki, üç daha on beş, iki daha on beş, on yedi. Ve sonuç on bire bölündüğünde bir kalacak. Şimdi A on üçten on yedi çıktı. Eksi dört. on bir K artı bir. Ben şimdi K'ya bir versem bunu on ikiye eşitlemem gerekir. K'ya sıfır versem bunu bire eşitlemem gerekir. A o zaman kaçmış? beş. A'ya beş verdiğimizde bir buluyoruz. Gayet güzel bir soruydu. Evet, son sorumuza geldik. Bu da güzel bir soru. Bunu kaçırmayın. Abone olup tavsiye etmeyi de unutmayın. Oraya yazmışım. Kanala abone olalım, videoları beğenelim. Şimdi bakın kırk üç A dört B beş basamaklı sayısı on üç ile bölümünden kalan neymiş? birmiş. kırk dört A altı B sayısının on üç ile bölümünden kalan kaçmış? Bu tarz sorularda bazen öğrenciler diyor ki biz on üç ile bölünebilme diye bir şey görmedik ki. Abi görmeyeceksiniz, öyle bir şeyi göstermiyoruz zaten. Bakın kırk üç A dört B. Demek ki bu soruda başka bir şey var. Bu sayı on üçe bölündüğünde bir kalıyorsa ben buraya K yazsam bu sayı demek ki neymiş? on üç K artı birmiş arkadaşlar. O zaman şöyle yapabiliriz. Bu sayıya biz on üç K artı bir yazabiliriz. Şimdi bize sorulan soru kırk dört A altı B sayısının on üç ile bölümünden kalan. Bakın şu dörtler aynı. Şu ikisi aynı. Şuradaki üç dört olmuş. Yani bu sayı bu durumda kaç artmış oluyor arkadaşlar? Binler basamağını bir arttırdığı için sayı bin artmış oluyor. A'lar aynı. Şu dört altı olmuş. Yani buradan bir yirmi artış var. Onlar basamağı iki arttığı için. B'ler aynı. Yani şu alttaki sayı üstteki sayıya göre bin yirmi artmış. bin yirmi artış var. O zaman ben bu on üç K artı bire bir bin yirmi eklesem on üç K artı bin yirmi bir olur. Çünkü şu dört, üç A dört B sayısı on üç K artı birdir. Ben buna bin yirmi eklersem aşağıdaki sayıyı bulurum. O da on üç K artı bin yirmi bir. Demek ki Bu sayının bana on üç ile bölümünden kalanı soruyor. on üçe bölelim. E zaten on üç K on üçe tam bölünür. Ona gerek yok. Şuraya bakalım. yedi kere versek üç kere yedi yirmi bir. doksan bir çıkarıyoruz bir. Ondan dokuz çıktı bir. yüz on bir. sekiz kere versek yüz dört. yüz on birden yüz dört çıktı. Kaç kaldı? yedi kaldı. Demek kalan neymiş arkadaşlar? yediymiş. Evet, beni izlemeye devam edin. Abone olun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere arkadaşlar.